Şimdi de sıra e, kulak ve boynuz tarifimizde. Ben önceden birer tane örneklerinden ördüm. Şimdi sizinle birlikte diğerlerinden de öreceğiz. Hemen e, kulak tarifimizle başlayalım o zaman. Sarı ipimizi alıp başlayalım. Sarı ipimle hemen yine hepsinde olduğu gibi bunda da sihirli halkayla bir başlangıç yapacağım. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkayı çok sıkı yapmayın. Ben bazen çok sıkı yaptığım için içine batmada zorlanıyorum hala. İçine batarken burada hafif biraz bol batmamız bizim için avantaj olur. Şimdi sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı küçültüyorum. Bir sırada da hepsine çift batacağım tüm sık iğnelerime ve on ikiye tamamlayacağım. Hepsine çift batayım. Bu birinci çiftim. Hemen ikinci çiftim. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim. Ve son iki çiftim kaldı geriye. Beşinci çiftim. Ve altıncı çiftimi yapıyorum. Toplamda şu an sık iğne sayımı altıdan on ikiye çıkarttım. Ve bir üst sırama geçiyorum hemen başlangıç ipimi koyarak. Başlangıç ipimi alıp geleyim. Bir tane ip aldım hemen. Başlangıç ipi yapalım bunu. Şimdi artık bir üst sırama geçtim. Burada da şu an sık iğne sayımız on iki idi. Ee, hiç artırma eksiltme yapmadan on iki sık iğneyi devam ettiriyorum ve iki sıra boyunca düz bir şekilde on iki sık iğne olacak şekilde örüyorum. iki sıra boyunca düz örelim ve iki sıranın sonunda, e, buluşalım. Düz bir şekilde örüyorum iki sıra ve buluşuyoruz. Bir sıraya geçtim artık, iki sıra düz ördüm. Şu an toplam sık iğne sayım on iki. Bir sırada da, e, iki tane düz örüyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane artırma yapacağım. iki tek, bir çift yani şeklinde bu sırayı tamamlıyorum ve sıra sonunda buluşalım. iki tek, bir çift şeklinde sıramızı tamamlayalım. iki tek, bir çift şeklinde sıramı tamamladım. Artık sıra sonunda toplam şu an on altı sık iğnem oldu. Bir sıraya geçiyorum. Burada da bir, iki, üç tane sık iğne yapıp bir tane çift yapacağım. Bu sıramı da üç tek bir çift şeklinde yapıp bitirelim. üç tek bir çift şeklinde. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna geldim. Şu an toplamda yirmi tane sık iğnem var. Bir sıraya geçiyorum artık. yirmi sık iğnemiz vardı. Bir sırada hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde bir sıra boyunca örelim. Bir sıra boyunca düz örelim ve sıra sonunda buluşalım. Bir sıra düz ördük. Artık bir sıraya geçiyorum. Şu an hala sık iğne sayımız yirmi. Bir sırada artırma işlemi yapacağız. Ee, bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıp bir tane artırma işlemi yapacağız. dört sık iğne bir artır işlemi yapalım. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda buluşalım. dört sık iğne bir artır yaptık. Şu an sık iğne sayımı yirmi dörde çıkartmış oldum sıra sonunda. Ve bir sırama geçtim. Artık burada da hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz bir şekilde örüyorum. Bir sıra boyunca düz bir şekilde örelim ve sıra sonunda buluşalım. Bir sıra boyunca düz ördüm. Şu an yirmi dört sık iğnemiz var hala. Ve bir sıraya geçtik. Burada da artık bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıp bir tane artırma işlemi yapacağız. beş sık iğne bir artır şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda buluşalım. Bir sıra boyunca beş sık iğne bir artır yaptık. Şu an toplam yirmi sekiz sık iğnemiz var. Bir sıraya geçiyorum. Artık burada da yine bir sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Bir sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim ve sıra sonunda buluşalım. Bir sıra boyunca düz bir şekilde ördük. Şimdi artık azaltma işlemlerimize geçiyoruz. Ee, bu sırada hemen Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapıyorum. beş sık iğne bir azalt şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar beş sık iğne bir azalt yaptık. Artık bir üst sıraya geçiyoruz. Bir sırada bir sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Bir sıra boyunca e, düz öreceğiz ve şu an sık iğne sayımız hala e, yirmi dört olacak. yirmi dört sık iğnemiz var bu arada. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar bir sıra boyunca düz ördüm. Hala yirmi dört sık iğnem var. Şimdi bir üst sıraya geçtim artık. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıp bir tane azaltma işlemi yapacağım. Bu sırada dört sık iğne bir azalt şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azalt yaptık. Şu an toplamda yirmi sık iğnemiz kaldı. Şimdi devam ediyorum bir üst sırayla. Burada da hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra boyunca düz bir şekilde örelim ve bir sıranın sonunda e, buluşalım. Sıra sonuna kadar bir sıra düz ördüm. Şu an toplam e, yirmi sık iğnem var hala. Bir sıraya geçtim, artık burada azaltma işlemine devam ediyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum ve bir tane azaltma işlemi yapıyorum. Yani üç düz, bir, üç tek, bir tane azaltma işlemi yapalım sıra sonuna kadar. Sıra sonunda buluşalım. üç tek bir azalt yaptım. Şu an sıra sonunda on altı sık iğnem var. Bir sıraya geçiyoruz artık. Bir sırada da ayracımı koymayacağım son sıra diye. Zaten aynı hizaya geleceğim diye. Düz bir şekilde devam ediyoruz ve artık bitiriyoruz. Tamamını düz bir şekilde örelim ve ipimizi artık keselim. Yani toplamda on altı sık iğne boyunca düz bir şekilde öreceğiz bu sırayı tamamen. Şöyle öreyim ben. Sonuna kadar geleyim. Son sıramızmış zaten. Hepsini tek sıra halin, yani tek tek batarak düz bir şekilde örelim. Ve artık ipimi biraz uzun bırakacağım ipimi. Şu ayracı da aldım ama onları sonra şey yaparım. İpimizi uzun bırakıyoruz ki dikme payı olsun diye. Şuraya gelene kadar örelim. Yani kulağı dikim aşamasında kendi ipinden kullanmak daha iyi oluyor diye. Şöyle şu şekilde sonuncusuna şöyle Batıp ipimi kesiyorum artık. Şu kadarcık falan yeter. Şöyle bir şekil oldu bakın kulağıma. En son halini göstermek için son sırayı birlikte yaptım. Bunu keseceğim, çıkaracağım oradan. Şu şekilde kıvırdığınızda bildiğiniz kulak şeklini zaten alıyor. Şöyle de bir dikiş aşamamız olacak. Şöyle birincisi buradaydı, ikincisi burada. Bakın iki tane kulağım olmuş oldu. Şimdi bir sonraki tarife geçeceğim. Bir sonraki tarifim de boynuzlu. Şimdi boynuz tarifine geçelim o zaman. Bu sefer kahverengi ipimle başlangıç yapacağım. Kahverengi ipimizi alıyoruz ve başlıyoruz. Kahverengi ipimle yine vazgeçilmezimiz olan sihirli halkamla başlangıç yapacağım. Sihirli halkamızı yapalım. Ve içine yine altı tane e, sık iğnemle bir başlangıç yapacağız. Sihirli halkamızın içine altı sık iğneyi yapalım hemen. Biraz bol yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyorum ve sıkıştırıyorum sihirli halkamı. Yine bir sırada artırma işlemi yapacağım ve hepsini çift batarak bu sıramı e, toplamda on iki tane sık iğneye çıkaracağım. Hepsine çift bir şekilde batıyoruz. Tüm sık iğnelerimize çift bir şekilde batalım. Ve altı olan sık iğnemi artık on ikiye çıkarmış olacağım. Hepsine, yani toplamda altı tane çift yapıyorum. Her bir sık iğneye iki kez batarak. Hepsine iki kez batalım. Bu ikinci çiftim. Sırayla yapacağım. altı tane olacak. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim. Beşinci çiftim. Ve sonuncu çiftimi de yapıyorum. Altıncı çiftim de yaptım. Toplamda şu an on iki tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şurada ipim takıldı ama onu düzeltirim. Şu arasında sıkıştıralım hemen boşluğunu. Şu an on iki tane sık iğnem var. Artık ayracımı alıp bir üst sıraya geçebilirim. Hemen ayracımı aldım. Şu an bir üst sıraya geçtik ve bir üst sırada da e, Bir tek, bir çift şeklinde öreceğim. İnşallah battığım yerler gözüküyordur, koyu renk ya. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar öreceğim. Bir tek, bir çift. Yani sıra sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. Sıra sonuna kadar örelim ve sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar geldim ve toplamda on sekiz tane sık iğnem var. Bir üst sıraya geçiyorum. Artık bir üst sırada, e, hiç artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Yani on sekiz sık iğnemizi hiç bozmuyoruz ve üstüne iki sıra boyunca on sekiz sık iğneyi bozmayacak şekilde örüyoruz. iki sıra düz örüp buluşalım. iki sıra boyunca düz ördük. Şu an toplam hala on sekiz tane sık iğnemiz var. Artık azaltma işlemi yapacağız ve bu sırada, e, bir tane tek, bir azalt şeklinde yaparak yine sıra sonuna kadar geleceğim. Bir tek, bir azalt işlemini sıra sonuna kadar tekrarlayalım. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar bir tek, bir azalt şeklinde yaptık ve sıra sonunda şu an on iki tane sık iğnem var artık. Artık sarı ipime geçiş yapacağım burada. Ee, ve burada arka loblarından örmeye başlayacağız. O yüzden arkasından geçiş yapacağım şu şekilde. Hani şu arka kısmı vardı ya. Bu kısımdan öreceğim ki, e, geçişimi de o yüzden o şekilde yapacağım. Batabilirsem tabii. Şöyle şu şekilde ha, arkaya battım ve, e, sarı ipimi alacağım şimdi. Sarı ipimi alıyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum ve bir tane şöyle zincir çekiyorum. Arkalarından bunları kesip artık kahverengi ipimi kesip sarı ipimle bağlıyordum. O aşamayı şu an göstermeyeceğim. Onu bağlarım daha sonra. Tekrar arka loblarından örmeye devam ediyorum. Yani on iki sık iğnemiz vardı ya. on iki sık iğnenin de arka taraflarından bu şekilde örerek sıra sonuna kadar geleceğiz. Tekrar ediyorum, arka taraflarından örüyorum yine. Göstereyim yine birkaç tane daha. Hepsinin arkasından örüp sıra sonuna kadar gelelim. Toplamda on iki sık iğnemiz var hala. Değişmedi sık iğne sayımız. Sıra sonunda buluşalım. Blue şeklinde arka taraflarından on iki sık iğne boyunca ördük, yani tamamını on iki tane örmüş olduk. Ve şimdi sarı ipimle artık normal bir şekilde örmeye geçiyorum bir üst sırada.
Bir sırada düz bir şekilde öreceğiz. Hiç artırma eksiltme yapmıyorum. Tabii ben bu arada birazcık içini doldurdum. Siz de doldurun çünkü sonradan bu kısmı dolduramazsınız. Doldurup böyle örmeye başlayın. E, bu sırada da düz bir şekilde dedik. E, toplamda on bir sıra boyunca düz bir şekilde örüp artık bitireceğiz. Düz bir şekilde on bir sıra boyunca örelim. Tabii örerken doldura doldura örelim. Çünkü uzun bir şekilde e, sonradan doldurmak zor oluyor. on bir sıra düz örüp geliyorum. on bir sıranın sonunda buluşalım. on bir sıra boyunca düz bir şekilde ördüm ve içini doldurdum. Bakın şu şekilde iki tane aynı tariften boynuz öreceğiz ve böyle tatlış bir boynuzları olacak. Sonra ipimi keseceğim. Hafif uzun ip bırakabilirsiniz çünkü dikiş için bundan kullanacağız. Şöyle boynuz tarifimiz de bu kadardı. Diğer tarifimize geçelim. Şimdi zürafamızın ağız kısmını yapacağız sizinle. Ee, ağız kısmını ben ten rengi ip kullanacağım. Dilerseniz siz beyaz da kullanabilirsiniz ya da farklı pembe olabilir, toz pembe. Şimdi zincirle başlangıç yapalım o zaman. Şöyle bir ilmek yapalım ilk önce. Ve üstüne e, yedi tane zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir yaptıktan sonra hemen yanındakine batıp geri dönüyorum. Toplamda beş tane örelim. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm ve yanındakine kalan yere üç tane birden batacağım. Bir tane yaptım, aynı yere ikinciyi battım. Aynı yere bir de üçüncüyü battım. Toplamda üç tane sık iğneyi aynı deliğe battık. Ve geri dönüyorum artık. Yani dönüyorum derken devam ediyorum şura, şu kısmıyla. Hemen devam edelim. Şimdi bu battığımız yerin yanındaki yerden hemen. Bakalım nereye batmıştık hemen. Şöyle battığımız sık iğne var ya. Onun yanındakine batarak devam edeceğim. Bunlar biraz küçük. Burada dikkat edelim, atlamadan yapalım. bir, iki, üç, üçü tekrar yapayım. üç ve dört tane batalım. dört tane yaptıktan sonra dört tane tek bir şekilde battık. Son olarak şurada kalan bir taneye de çift batıyoruz. Aynı yere iki kez sık iğne yaptım. Çift battım. Şu an sıra sonunda toplam on dört tane e, sık iğnemiz olması gerekiyor. Şimdi bir ip koyayım şuraya ayraç olarak. Devam ediyorum bundan sonraki sırama. Hemen yanındakine batabilirsem tabii. Şu ip dursa şurada. Heh. Hemen yanındakine çift bir şekilde batıyorum. Bir tane çift yaptım. Aynı deliğe iki kez battım. Sonra ardından tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane tekli bir şekilde sık iğne yaptık. Hemen şu tekrar bakın üç tane batmıştım ya aynı deliğe, oraya gelmiş olduk. Şimdi onların üstüne çift çift batacağız. Yani üç tane tek batmıştım ya aynı deliğe. Onların üstüne çift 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 yapacağım. Birinci çiftimi yapayım. Aynı deliğe iki tane batalım. Yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. Onun üstüne de iki tane çift batacağım. Hemen onun yanındakine geçiyorum. Onun üstüne de iki tane çift batacağım. Ve çiftlerimi yaptım. Artık orası da bitti bakın. Hepsinin üstüne çift çift battım. Yani üç tane ayrı ayrı çift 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 şeklinde yaptım. Şimdi tekrar düz bir şekilde öreceğim. bir, iki, üç ve dört. dört tane de sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir çift yapmıştık ya önceden. Bunların üstüne de çift batacağım. Birinci çiftim. Yanındakine hemen çift batıyorum. Çift yaptım. Bu da ikinci çiftim. İki tane çift yaptık ve bitirdik. Şu an Sıra sonuma geldim. Şu an yirmi tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Artık sıra sonuna geldik. Bir üst sıraya geçiyorum ipimi. Aldım bir üst sıraya. Burada da bir tane tek, bir tane çift yaptım. Bir tek, bir çift yaptım. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm ve artık buradan sonra bir tane tek, bir tane çift yapacağım. Çift. Bir tek, bir çift. Bu ikinci. Bir tek, bir çift de bu da üçüncü. Yani üç adet bir tek bir çift yaptık. Tekrar düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Tekrar bir tek bir çift deneme geliyorum. Bu sefer iki tane yapıp tamamlayacağım. Bir tek, bir çift. Bu birincisiydi. Bir tek, bir çift. Bu da ikincisiydi ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Bakalım şu ağza kadar, yani şu an daha küçük değil mi? Şöyle netleştireyim, siz de görün. Biraz daha büyük yapalım. Bir sıra daha örelim. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Bir sıra daha artırma işlemimizi yapalım. Çünkü küçük oldu. Şu an hala yeterli boyutta değil. Artık bir, iki tane tek yapıyorum ve bir çift yapıyorum. İki tek, bir çift yaptık. Düz bir şekilde şu arayı örelim. bir, iki, üç, dört tane ördüm. dört tane düz ördük. Ve şimdi üç tane iki tek bir çift işlemine başlayacağız. üç kere bunu tekrarlayacağız. Birincisini yapalım. bir, iki tek, bir çift, Bu birincisiydi. bir, iki tek, bir çift. Bu ikincisi. bir, iki tek, bir çift. Bu da üçüncüsü oldu. Üç kere bu işlemi tekrarladım. Şimdi düz örmeye geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane düz bir şekilde ördüm. Ve tekrar ediyorum. iki tek bir çiftten şimdi iki kez yapacağım. bir, iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift yapıp artık başlangıç yerime gelmiş oldum. Bakın bu büyüklük yeterli mi ona bakalım birazcık. Kenarlarını düz ördük mü bu büyüklük yeterli olur herhalde. Şimdi bir düz bir örelim bakalım. Bir sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Hiç artırma eksiltme yapmayalım. Nasıl olacak bir bakalım. Bir sıra düz örüp geliyorum. Bir sıra boyunca düz ördüm. Yeteri büyüklükte oldu. Şöyle göstereyim size de. Hani düz örünce daha da iyi oldu. Tam ağız şeklinde olacak zaten. E şimdi bir yaklaşık kaç sıra boyunca daha örelim? Hemen bakalım. Hmm. Yaklaşık dört sıra dört sıra boyunca daha düz örelim. Bakalım yeteri büyüklüğe ulaştıysa. Hiç artırma eksiltme yapmadan bir tane örmüştük, üstüne dört sıra daha düz örelim. Yani toplamda beş sıra düz örülmüş bir şekilde olacak. Birini önceden ördüğümüz için biz şu an üstüne dört sıra daha örelim. Artırma eksiltme yapmıyorum. Düz bir şekilde örüp geliyorum. dört sıra daha üstüne düz bir şekilde ördüm ve artık yeteri büyüklüğüne ulaştı. Bakın şöyle olacak. Gayet güzel oluyor. Ee, burada ipimi artık bitireceğim. Hani örgümü. İpimizi keselim. Şöyle bir yanına batayım.
İçinden geçirdim. Bu şekilde uzun yapacağım ki dikmeyi de bu iple yapayım diye. İsterseniz direkt de kesip sonra dikmek için farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Bu şekilde ağzımızda yaptık. Şimdi bunları dikmek işlemine geçelim artık. Ee, ilk önce e, şöyle içini dolduracağım. Tabii bu şekilde durmayacak. Şu gözün etrafına e, beyaz çizgiler yapmak istiyorum ben. Ondan önce o beyazı yapayım ki şu ipi bu ortada bırakacağım. Hani ağzının altında kalsın dikim işlemi. Şuralardan falan çıkamam çünkü. O yüzden beyaz ipi yapıp şuralardan falan çıkacağım. Kalsa bile hani ağzı diktiğimde içinde gözükmesi için ilk önce gözü dikmek istiyorum. Hemen beyaz ipimi iğneme takıp geleyim.